Her yerde gözü var ya bunun.
E, maç oyunu oynuyoruz. Şöyle göstereyim.
Allah la ilahe illallah.
Evet arkadaşlar hemen girdik. Ya çok uzaktan çekme, telefon da gözüküyor.
Tamam, güzel güzel gözüküyor.
Ah reklam ah.
Reklam mı?
Ne nasıl gözüküyor?
Güzel gözüküyor.
Ne kötü
İlk bahane öğrendi biliyor musun
Oğlum sen
gözüküyorsa bir daha
İftara geldi.
nereye çekiyorsun oğlum sen beni ha?
çektirme. Telefonu gözükme.
Bu akşam aramadı.
Evet,
Tamam gösteriyor evet.
Dün akşam aradı.
Ben de görüyorum bak.
şu an alıyorum.
Telefon gözük.
Eylemlere gidiyorduk. Yolda yakaladım.
Evet.
Ya hayır, telefon gözükmesin.
Ne yapıyorsunuz dedi.
Aa,
İyiyiz anne
Kim gözükecek? Sen mi gözükeceksin?
telefon gözükmeyecek mi?
dedi.
Hayır, maç oyunu.
Tamam, o gözüküyor zaten.
Neredesin sen, dışarıda mısın dedi.
E tamam işte.
Ama ama şeyin gözükmemesi
He dedim, arabadayım dedim. Ablamlara
Maç
lazım.
gidiyorum buradayken.
gözüküyor.
Ha iyi, hadi selam söyle. Bu akşam aramadı bizi.
Hmm.
Niye aramadı bilmiyorum.
Hmm, hmm.
Hep o arıyor ya, herhalde ondan aramadı.
Yok
Ay çok kokuyor.
Atamadı.
ya.
<laughs> Kare, kaleciyi kovaladım.
Bak burada oturuyor. Çocukların yanında kız kız.
Gel böyle.
Arkadaşlar Eyüp Sultan bir de Sultan.
Gel gel geç.
Kızım otursana.
Sen böyle otur.
Ya yok yok. E, neydi bunun adı? İstanbul Spor.
Böyle daha iyi otur.
İyiyim ben de. Aramadım bu akşam bizi.
Gol Brana. Bra, Brano.
Burano attı, evet.
Patatesli vardı orada pembe.
Bir gol sevinci.
Pembe vardı pembe.
Gol sevinci alalım.
<laughs> Ya benden değil, ondan ondan.
Ha,
Peki.
ha, iyi.
Mbappe yaptı.
Ben bunu göremedim.
Aldım götürdüm galiba.
Kim?
Hangi maç?
Ee, Eyüp ve İstanbul.
Güzel
Evet.
Yengem de geldi.
Bir gol daha. Kim attı?
Ha,
Çekeyim.
Freddy.
yok yok, şey, Seda yengemler de
Freddy attı.
Freddy.
geldi. He.
Güzel.
Hı hı. Sen de çağırdık onları da.
Kaç kaç skor, kaç kaç?
iki sıfır.
Ne çekiyorsun
Ne yapayım?
Kaç kaç?
amca?
iki sıfır.
Öyle işte ya.
iki sıfır.
İyi.
on dokuzuncu dakika.
Devam mı?
Amcam sordu şimdi seni de Tarık amca.
Hızlı hızlı.
Dakika on dokuz.
Evet.
Dakika
Selam
Hayırlısı olsun.
on dokuz.
Ben de alırım senin olsun.
söylüyorlar. E, aa, senin de olsun.
Tamam yeter bir
Tamam. Hadi görüşürüz annem. Dikkat et kendine.
Dünya kadar tespih var abi ya.
Hoşça kal.
Benim çantada var sadece üç tane.
Yo, eline iyi geliyor ama bazen.
Yürü be.
Tespihler değişiyor. Bazen insan eline iyi geliyor.
İlk yarıda su içip işe e, oyuna başlayacağım arkadaşlar.
Selam söyledi al. Al cebine al. Al.
Ben telefonu gözüktürme.
İyi, ben hediye Bugün hafta sonu ya, dışarı gitmişler iftara.
Güzel mi? Ha.
Ramazan ayındayız beraber. Baharlı'ya. Hı hı. Ev tutuyor ya.
Evet.
Dedim arada dışarıda da yiyin annem dedim yani hani fırsatınız olursa.
Çıkıyor yani.
Hafta sonu diye gitmişler. Niye çay içiyoruz anne dedi arkadaşlarımla dedi.
Oradan iyi vururum sanmıştım.
Keşke ben de olsaydım dedi.
Oruç tutuyorlar mı?
Şey,
Bak. Sahurda ne yapıyorlar?
Ama oradan iyi vuruldum.
Sahurda kahvaltı çıkıyor onlara yurtta.
Ha.
Ama oradan iyi vuruldum.
Aha. Akşam yemeği de çıkıyor işte.
İyi.
Alıyorlar, yiyorlar sahurda.
Arkadaşlar bugün ben şarkı
Orada kalabalık oluyor. Yani hastalık
Aha.
şarkı
yok.
Yani şöyle şey tutuyor yani.
Şimdiden alışmış.
yapacağım böyle.
İnşallah bayrama gelecek işte, Allah nasip ederse
Evde şarkı.
Evet.
gelecek.
Şarkı.
Şarkı yapacaksın.
Nasıl ama?
Çok güzel olmuş dayım çayı.
Eline sağlık.
Eline sağlık. Tam kıvamında olmuş.
Çok güzel olmuş.
Hulusi ile Kartal'ın karışımı.
Hastane gibi olmuş aynı.
Hı hı.
Evet, benziyor.
Eline sağlık.
Evet.
Afiyet
Doğru.
Eline koluna sağlık.
Tuttum tuttum can tuttum.
Eline sağlık.
Hayır. Yürü, yürü.
Güzel olmuş.
Aha.
Kaçta gidiyor okula?
Sekiz buçukta evden çıkıyoruz. Çeyrek geçe. Buçuk.
Sekizde ders var.
Hayır onda.
Dokuzda da ondayım.
Kim attı?
Kim ya?
Eymen'le konuşuyor musunuz mu Hamza Vedat?
Dur. Eymen kim?
Eymen var ya sizin okulda.
Eymen.
Aynı sınıfta değiller ki. Değiller değil mi?
Eymen kim?
Sizin okulda okuyor da İrem ablanın oğlu.
Eymen kim ya?
Benim yeğenimin çocuğu.
Ya kayıt
Ama ben tanımıyorum sanırım.
Tanışmıyoruz.
kayıttayız, iyice bozuldu kayıt ya.
Bağırsak terör örgütü yani.
<laughs> Eymen'e meymen'e
Kayıt kaydı.
O Eymen'e gitti kayıt.
Kayıt kaydı.
İki İrem'de var.
<laughs> Ey Hamza, o-
İki tane Çiğdem'de var. Çiğdem
Kayıt olmuş oğlum.
oyun oyun çekiyorduk, kayıt kaydı.
Ya!
<laughs>
<laughs>
Neyse biz devam edelim hadi.
İlk yarı, ilk yarı, ilk yarı bit.
İlk yarı bitti.
Dur kimler açmış?
Söyle.
Brano, Fred, Empen, Ampen, Am.
Evet. Dakikaları da söyle. Dakikaları da söyle.
İki yan yana geldi benim Eymen'le
Dakika nerede yazıyor?
Yanda yazıyor bak.
Ben bir
onuncu dakika.
onuncu dakika, on altıncı dakika, kırk dokuzuncu ay
Bunlar bir de
Bravo.
kırk dokuzuncu dakika.
Evet doğru.
bayramda falan bir araya geliyor çocuklar yani.
Bravo. üç sıfır mı ilk yarı?
Tabii onlar her zaman
Hı hı.
Hadi bakalım.
Ama onlar evin içi de resmen
Kaçıncı yarı başlıyor?
İkinci.
hani halı saha gibi maç
Onda
Bir reklam arası.
yapıyor.
orada
Akşam
O ara sen
birisi öyle böyle vardı.
tuttum koridora. Bir de altta bir tane şeyin Samet'in şeyi var,
bir hatırlatma yap o ara.
Kesin davulcudur.
akrabası var. O da oğlunu
Uyanın <laughs> diye.
Bir hatırlatma yap kanala.
göndermiş yukarı. Ha.
Ee, abone olmayı
Biraz yavaş Hamza
Ben bir dakika dedim
unutmayın.
Vedat, hiç
ya.
Tamam.
duymuyorum kimseyi.
Arkadaşlar dedim şu çocuğu bana bir versenize dedim.
Beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın.
Abi kimden çocuğun topu.
Evet.
Hadi dedim odaya.
Ee, ya beni göster. Bunu göster ya.
Dedim ya oldu dedim.
Tamam.
İşin bitince.
Salak mı
Ya ayıp ayıp.
Evde büyük koridorda o halının canı çıktı kaymaktan.
Takipçilerim duyuyor, millet duyacak seni.
Hepsi önüne baka baka odaya gitti.
Yok Çiğdem'in ufaklar Bizim
YouTube'a göndereceğim bu arada arkadaşlar.
Bir tane oda var çocuk odası.
içeride namaz kılıyor. Onlar bak şimdi dediler,
Orası kaldı koridor. Salon.
Abone olmayı unutmayın dedi, tamam mı?
dediler abi dedim, tamam mı? Ben bir şey yapmadım ki, ben bir şey yapmadım.
Ben de dedim ki bütün ayıp ayıp dedi
Değil mi ya dedim. Ama anneyle babalar onlar hiç Hamza Lavlen
Sus be.
bana.
diyorlar ki.
Tak.
Orada bir şey yok.
Lan nereye gidiyorum?
Bunlar arkalarına düşmüyorlar yani.
Ben bir şey yapmadım ki. Bak işte.
Ya.
Çok
Çok bağırıyorum Hamza Vedat ya.
Hamza bağırma bak.
Ben biz Babri gidiyor. Eyvah.
Hamza ile Ömür bir araya geldi mi
Yalnız.
Bütün
şeydeler hep.
Aha, orta oradaki orta yanlışta.
Ha, benim kalem oraydı, değil mi?
Biraz oynuyorlar.
Şimdi o bütün bütün herkes
Ondan sonra odadalar.
Kimse yok ya.
Bunlar tehlike.
Recep abi var.
He.
Hmm.
Bize çok çalışmıyor.
Korkuyor.
Bunlar böyle bir vurduğunda
Sessiz anlatacağım korkuyor.
Vuruyor yani.
böyle darmadağın
Adam Yurtlar Yurtlar aldı.
Kamera vuruyor.
Bro no.
Adamın kalemine
Bra
Ömür ders
video çekiyoruz burada.
no.
masasının üstüne çıkmış böyle durmuş, bu onun üstüne bastı, çıkmış.
Yurtlar o neden yaptı? Şenol aldı topu. Defansta. Defans stoper zaten.
Aa, Ondan sonra tabii oradaki uğraşacaklarına uğraşmışlar, onu yere atmışlar.
Topu verdi, koştu, gitti. Elinde kalan topu aldı, gitti bir de gol attı. Hocalıktan çıktı, koşarak oraya gitti, gol attı.
Ya düşsen oradan oraya.
Hmm.
Tabii sonra bu eğilmiş,
<laughs>
Gol mü oldu Hamza?
Ömür'ün üstüne basmış, o çıkmış.
Hamza. Kim attı?
Ay kim diyor? Dur o şeyde bakarız maç
Bunlar araştırmacı,
Maç sonu mu?
sonunda.
şeyci.
Çekiyor var ya, videoyu çekiyor.
Bir yere zarar vermiyor onlar ama yani kendilerine de zarar vermiyor.
Ben de dedim ki.
Dur dur telefonu göremiyorum.
Bizim zaten şey
Buradan oyna buradan.
Buradan dur ama tuşları da bakayım.
oynadılar.
Tamam.
Görsen komşuları.
Dur ben sana çekeceğim. Sen uzak tut telefonu böyle düz.
Bir tane altı ayaklı kedi gördük.
Heh, buradan böyle bakarak oyna.
Plüton'un yanından geçtik böyle.
Üçüncü mü geliyor? Eyvah.
Ya kilitle kilitle.
Bir geçtik Hamza.
Aha.
Ay, ben Ejderhalar Adası'nı gördüm.
Öyle kalsın kilitle.
<laughs> Konuşmuş böyle. Bunların şeyleri çok kötü.
Oynayabiliyor musun?
Bir görsen çizdiklerini şeyleri.
Evet.
Resmen kendilerinden <laughs> geçiyorlar.
Hayal güçleri yüksek.
Sen biliyor musun amca, Plüton'un yanından geçtik. Altı ayaklı kedileri gördük. Mars'ın arkasından geçtik böyle. Güneş de vardı orada. Mars'ın arkasından.
Ha, tamamen mi gördün?
Gezdik. Ömürler, Ömürler orada uzayın orada Ejderhalar Adası'na gitmişler.
Hı? Hı.
Hmm.
Herif bir sallıyor, bir
Bir görsen bütün
Top burada bak.
sallıyor böyle zombileri gördüm.
Top on artık da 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 da.
zombiler, zombiler mi ararsın? Uzay gemileri mi, uzaylılar mı ararsın?
Ondan sonra gece bakıyor herif kalkıyor.
Hmm.
Babasını doğru babasının yanına. Bu da benim yanıma.
Ne oldu diyor, zombileri gördüm.
Hmm.
Korkuyor rüyasında görüyor.
Korkuyor. Odasında yatamıyor bu sefer.
Şimdi hep bana anasını için.
<laughs>
Ben yatıyorum onda yatağa.
Nasıl dur?
Elinle.
Ee, arabalı yatakta ben yatıyorum.
Ne yapmışlar biliyor musun? Arabalı yatağın yanında oyuncak dolabı var ya.
Hı.
O Ömür çıkmış onun üstüne.
Ha, ha, ha.
Böyle eğilmiş. Bu onun üstüne basıp gardırobuna Şoka girdik orada şoka.
Arkadaşlar son dakikalar geliyor.
Eyvah dedi.
Yani düşme tehlikeleri yüzde doksan sekiz.
Evet arkadaşlar
Orada böyle kedi şey
Ayakta ayakta karşıya
maçın
vardı.
geç.
durdur.
Bez böyle kutu gibi ama.
Hem kimler kaçıncı dakikada goller atmış,
Gol atmış. Sen buradan
Yatağının onun
kimler gol
bak.
içi boştu.
atmış.
Oraya koyduk biz onu.
Sen buradan bak bu sefer.
Dedik Seda gene kışlamıştı o çocuk.
Ben çekiyorum.
Koyarsın. Koy Abla dolabın üstüne
Hı.
Arabanın peşinden gelmiyor.
Hayır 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 hayır.
Oraya hedef almışlar.
Bakamadık.
Reklam giriyor bir saniye.
Bakamadık bakamadık.
Ee, bu ömürü
Çık.
Bak bu.
basamak yapmış, çıkmış tepesine atlamış Zeynep'in tepesine.
Vardır. Ya!
Tamam çekti o.
Hamza çıktı galiba.
Çekti onu.
Bay bay arkadaşlar kendinize.
Çık karşıya geç. Karşıya geç, orada devam.
Nasıl çıktınız diyor.
Heh.
Ömür diyor teyze ben böyle diyor.
Evet arkadaşlar. Bay bay.
Hamza benim üstüme bastı.